Arkadaşlar biliyorum. Çok teşekkürler destekleriniz için.
Adım Furkan Neboğlu. Rise of Sakura oyununun bütün yazılım ve donanımsal kısımlarını ben yapıyorum. PR Games'te de Game Developer olarak çalışmaktayım. Oyuncu kitlesine ulaşarak unutulmaz anılar yaşatmak. Misyonumuz ise bu oyuncu kitlesini tamamen bulunmaktadır. Biz de bu problemi çözerek 3'e 3, 4'e 4 oynanabilen bir oyun yaptık.
Büyük ve sektördeki problemler bunlar. Büyük ve karmaşık haritalara sahip macera oyunlarında oyuncuların hedeflerini ve yolculuklarını
Üniversitelerimiz var ama neyin eksikliği var? Türkiye'nin yeni bir, özellikle de ticari amacı olmayan duvarlarımız olmadığı gibi iş yapış şeklimizde de duvarlarımız yok.
Son şu anda biz, bilmiyorum bilginiz duyuyor musunuz ama 100. Yıl Marşı ile alakalı bir ciddi çalışma yaptık. İnşallah şimdi finalini yani Cumhurbaşkanımızın himayelerinde külliyede yapacağız. Yani bunun gibi birçok işte sinemasından, tiyatrosundan, müziğinden, akademisine kadar birçok etkinlik. Yani gençlerimize ne katabiliriz? Bu ülke adına yetişen bu gençlere nelerle biz de onların önünü açarız diye. Çünkü sonuçta biz bir kurumuz, birçok imkanlarımız var. Mesela burada şimdi bu işe hasbihal olan, uğraşan gençler gelse direkt sizinle belki bu irtibatı kuramayabilir. Ama biz belediye olarak böyle bir imkan onlara açıyoruz. Böylelikle de yani biz belediyeciliğin aslında sadece rutin işi olarak değil, bunun yanında birçok bu tarz etkinlikleri yapabilecek bir imkanı olduğunu gördük. Böylelikle belediyeciliği bir tık üste çıkararak bu çalışmalara da yapmak için gayret ettik. Bugüne kadar da elhamdülillah bunu gerçekten başarmış bir belediye olarak, burada mütevazılık yapmıyoruz, başarmış bir belediyeyiz. Buradan mesela çok güzel, bence inanıyorum yani bu çalışmadan gençlerimiz böyle oyunlarıyla birçok etkinliğe katılabilecek imkanlar sağlayacak.
Misafirlerimiz etkinliğe ayrıca bizzat katılacak olan öğrenciler ve tabii benim ve bizim sevgili hocalarımız ve öğrencilerimiz böyle bir etkinliği genel bir özeti sizlerle paylaşıldı. Üniversitemizde ağırlıyor olmaktan çok mutlu olmanın ötesinde ayrıca da büyük bir gurur duyuyoruz.
Çekmeköy Belediyesi'nin 9999 projesine zaten üyeydik. Bir yıldır bu projeyle beraber eğitim alıyoruz. Instagram'dan da takip ediyorum zaten Krea Center'ın da etkinliklerini oradan görüp projeye, bu yarışmaya başvurdum. Buraya ekip olarak gelmedim. Tek olarak şu an bulunuyorum. Ancak strateji tabanlı Roman İmparatorluğu'nu baz alan bir oyun yapmayı planlıyoruz. Gönüllü bir indie game oyun geliştirme ekibimiz var. Onlarla beraber kendi oyun şirketimizi kurmak istiyoruz.
Tabii ki mobil oyundan masaüstü oyunlarına ilerleyen bir süreç olacak. Tabii ki belli yatırımlar alabilmemiz lazım. Beklediğimiz yatırımları alırsak masaüstü oyunlarına da geçip yeni bir heyecan katmak, tarih, strateji konulu oyunları gençlerin, özellikle gençlerin ilgisine sunmak, beğenisine sunmak istiyoruz.
Belediye başkanımızın paylaştığı duyurularla oradan gördük ve katılma isteği duyduk. Arkadaşlarımızla beraber katıldık. Hedefimiz eğer bu yarışmayı kazanabilirsek büyük bir şirket açmak arkadaşlarımızla beraber. Öyle bir hedefimiz var.
Ya bu proje genel olarak Çekmeköy Belediyesi'nin düzenlediği Oyunları Kalkındırma Projesi. Biz de burada kendi oyunumuzu sunmak için geldik. Biz şu an online bir mobil futbol oyunu yapıyoruz. Dünyada eşi benzer olmayan bir oyun yapmaya kalkıştık ve şu an yaptık. Bu şekilde bir ilerleme kat ediyoruz. Biz projeye başlayalı 5 ay oldu ancak 3 aydır oyunu geliştiriyoruz. Şu an oyunumuz daha bebek aşamasında. Genel olarak 6 aylık daha süreç olduğunu düşünüyoruz.